Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım. Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, et sote yapacağım. Şöyle kavrulmuş bir kilo kadar kavurmam var, pişmiş. Hemen şöyle üç tane domates, beş altı adet biber, iki tane acı biberim var, dört tane de tatlı biberim var. Şöyle beş altı diş de sarımsak. beş dakikada kavurma etimden et sotemi hazırlayacağım. Beraberce yapım işlemine geçelim. Hemen tencereme bir kaşık tereyağımı alıyorum. Doğradığım biberlerimi tencereme hemen ekliyorum. Biberlerimi şöyle iyice güzelce bir kavuruyorum. Mis gibi kokusu geldi. Tereyağıyla birleşen biberlerim harika bir aroması var. İnce küpler halinde. Biberlerim kavruldu. Domateslerimi ekliyorum. Hemen bu aşamada sarımsaklarımı incecikçe doğruyorum. Sarımsak hem doğal antibiyotik hem yemeğe de çok aşırı lezzet veriyor. Şöyle mis gibi oldu. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Şimdi de kavurmamı yapmış olduğum e, soteme ekliyorum. Hemen şöyle bu şekilde. Benim et sotem hazır. Herkese afiyet olsun. Videolarımı yararlı buluyorsanız beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım.